Çok gittin.
Aynen.
Aa, devam varmış hikayenin, bitmemiş.
Kaymış mı hikaye? Yok. Bence kaymış.
Kaymış.
Abi şunu doğru yap ya.
Dur. Düzeltelim. Sen doğru at. Belki sen yanlış attın.
Böyle başlıyor, böyle mi devam ediyor?
Bakalım bir.
Bekle çek ediyorum.
Geri gel abi.
Burada anne televizyon izliyor ilk cümlede.
Başlangıç bu abi zaten.
Orada sonun
Herkese selamla başla.
Aynen. Bu sonra bir geri geleceğiz. Sonra 3'ten devam.
Tamam. Sonra iki ileri gideceğiz.
Anladın mı? Aynen. Bu sende abi. Bir tane sen oku.
Harbi.
Kim şey yapıyor?
İstiyorsan mola verelim. Bu arada düzeltelim. Çok yaşa.
Yaşa.
Beraber.
Çok yaş abi bakmıyordum altıma yaptım ya. Hapşırmış.
İstiyorsan mola verelim. 2 dakika. Herkes nefeslensin. İstiyorsan sen oku.
Ben okuyayım abi ya. Ben molada daha fazla kafama kuruyorum.
Tamam.
Herkese selam. Size yıl...
Replikleri ben okuyayım abi.
He?
Replik varsa ben okuyayım. Yani farklı kişi.
Yo okurum ya. Tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
Şuna bir ağrı girdi ya. Herkese selam. Size yıllar önce yaşadığım etkisi hala süren ve her aklıma geldiğinde beynimin içinde bir gücün adeta kafatasıma baskı uyguladığı bir olayı anlatacağım. Şu an bile elim ayağım titriyor. Akıllı saatimin... Abi akıllı saat dönemi yaşamayın da ya. Daha şimdi yani.
Şimdi 80'deydik daha demin ya.
80 Ardahan falan iyiydi. Bu çok teknolojik bir anda yaşanacak bir şeye inanırım ya. Akıllı saatimin 5 kez yüksek nabız vermesi uyarısı vermesi eşliğinde yazıyorum bu yazıyı. Yazım yanlışları için kusura bakmayın. Ailem dindar denilecek bir yapıda, evimizin çoğu yerinde ayetler bulunuyor bu sebepten. Günlerden cuma, yemek yenmiş ve herkes odalarına dağılmıştı. Ben o zamanlar uykuya dalmakta zorluk çekiyorum. Gerçekten kafamı koyduğumda uyumak saatlerimi alıyordu. Annem bu yüzden rahat uyumam için odama Kur'an-ı Kerim koymuştu. Her neyse, tam uyumaya yakın olduğum, hani gözünü kapattığın anda uyuyacağını anladığın an olur ya, göz kapaklarına ağırlık çöker ama o gün alışılmadık bir sessizlik vardı evde. Ne babamın horlaması ne de dışarıdan bir hayvan sesi. Sanki bir boşluğa düşmüştüm. Birden o boşluktan beni çıkaran şey, saati gelmediği halde okunmaya başlayan ezan sesiydi. Ama bir tuhaflık vardı. Kelimeler anlamsız ve kesik kesikti. Belki kayıt açık kalmıştır diye içimden geçirdim. Hem bu sesteki tuhaflığı da açıklıyordu. Bozuktu büyük ihtimal. Neyse, ben de tam uyuyacağım diye sevinirken salondan bir ses Oğlum diye seslendi. Seslenen annemdi. İlk başta neden odasında olmadığını anlam veremedim. Sonra bazı geceler yabancı dizisi olduğu için televizyon izleyebileceği aklıma geldi. O yüzden pek garipsemeden söylene söylene gittim. Bizim evin salon kapısının hemen karşısındaki duvarda Ayetel Kürsi bulunuyordu. Odaya bakınca ilk fark ettiğim şey onun orada olmamasıydı. Salonda annem koltukta oturmuş televizyona bakıyordu. İşin garip tarafı televizyon açık değildi. Ben odaya girdikten sonra korkunç bir şekilde başını çevirmek yerine aynı anda vücudunu benim olduğum yere çevirdi. Gözleri normalden daha büyük ve sanki boş bakıyordu. Suratında ifade garipti. Normal bir yüz değil de sanki maske takmış gibi donuk bir ifade vardı. Zihnim onun annem olduğunu bana resmen dayatıyordu. O anın tuhaflığını idrak edemiyor, kendi düşüncelerimi oluşturamıyor, bana dayatılanı uyguluyordum sadece. Ben uykulu bir sesle ne var anne gece gece diye sordum. Olanları o an idrak edememiştim ve hiçbir şey bana garip gelmemişti. Annem, oğlum çantam arabada kalmış, gidip getirir misin diye sordu. Annem bunu söylerken ağzının oynadığını bile hatırlamıyorum. Ses geliyordu ama hareket yoktu. Ben de tamam dedim. Uykulu olduğum için o anda isteğin saçmalığını sorgulamadan kapıya yöneldim ve telefonumu vesaire almadan anahtar alıp çıktım. Sitenin kapısından çıktığımda ilk fark ettiğim şey havanın yaz olmasına rağmen beni titretecek kadar soğuk olmasıydı. Tarsus ve çevresinde yaşayanlar gece bile havanın ne denli sıcak olduğunu bilir. Bir diğer garip olay hiç canlılığın olmamasıydı. Evet, gece yarısı normal diyebilirsiniz ama normalde o saatte bile arabalar geçerdi ve parkın ışıkları açık olurdu. Tarsus falan da çok sıkıntı abi.
Merkezidir.
Çok sıkıntı abi.
Hatırlıyor musunuz olayları?
Evet, hiç girme. Çok sıkıntı abi ya. Tarsus'ta olduğun
Konuşmuyorum.
fazla önemsemedim ve kaldırımın yanında park eden arabalara doğru yöneldim. Annemin arabasını açtım ve çantayı aramaya başladım. Arka koltuklar, ön koltuklar, torpido gözü her yere baktım. Son olarak bagaja bakmaya karar verdim. Bagajda o karanlıkta ne olduğunu seçemedim ama yapış yapış olduğundan emin olduğum bir sıvı olduğunu fark ettim. Ben bundan sonra bu olmayabilir ya. Heh, bu. Hem şaşırmış hem de korkmuştum. Çantanın orada olmadığını görünce bagajı kapattım. Kapattığım anda karşımda duran belli belirsiz gölgeler gördüm. Gölge dediğime bakmayın. Simsiyah, dumansı bir insan düşünün. Girdiğim şokla beraber 5-10 saniye hareket edemedim. Zihnimin bir oyunu olduğunu, uykulu olduğum için bunları gördüğümü düşündüm. Ta ki onlarca gölge yavaş yavaş üstüme gelmeye başlayana kadar.
Gözümü kapatıp içimden dedemin bana çocukken öğrettiği duaları okumaya başladım. Gözümü açtığımda etrafta o gölgelerden hiçbir eser yoktu. Sadece belli belirsiz fısıltılar duyuyordum. Telefonuma yönelip annemi aramak istedim. O anda telefonumu aç almadığımı hatırladım ve bağırmaya başladım. Yanlış duymadınız, evet. Korktuğum için bağırmaya başladım. Anne diye bağırdım bizim evin balkonuna bakarak. Cevap gelmedi. Tekrar bağırdım anne diye. 2-3 kere bağırdıktan sonra balkondan gelen sürgülü kapının açılmasını duydum. Annem balkona çıkmıştı ama sadece silüeti görünüyordu. Oğlum orada ne yapıyorsun diyordu ama sanki onun sesi değildi. Daha gür bir sesti. Bunu o an idrak edemedim. O anda hayatımda daha önce deneyimlemediğim bir şey yaşandı. Kafam sanki 30 kilo olmuş gibiydi. Gövdem kafamı taşımayacak kadar ağır hale gelmişti. Birkaç defa sendeledim. Toparlandıktan sonra hemen eve çıktım. Annem kapının önünde öylece durmuş gözlerimin içine bakıyordu. Ben nefeslenmek için ellerimi dizlerime koyunca annemin ayaklarının ters ve aşırı kıllı olduğunu gördüm.
Haydi buyur.
Aniden kafamı kaldırıp anneme baktım. Şu an bunu yazarken bile o andaki gibi bayılacak gibi oluyorum. Kafamı kaldırdığımda gördüğüm göz çukurları boş, ağzı kulaklarına kadar yarılmış ve ağzında kendi gözlerini çiğneyen annemdi. Sonrasında tek hatırladığım annemin ayağının dibinde yığılıp kaldığımdı. Ertesi gün kahvaltıda bana büyük ihtimalle rüya gördüğümü, sonra gerçek sanıp anahtarı alıp çıktığımı söylediler. Ama ben bunun rüya olmadığına emindim. Gece annemin ya da o olarak gördüğüm varlığın oturduğu yerde zift gibi bir sıvı olması ve o sıvının ne denerse densin çıkmaması, iz hiçbir şekilde çıkmadığı gibi anlamsız metalik bir koku da yaydığı için koltuğu çöpe attık. Aa, harbi bir şey kalmış lan evde. Bu olay sorunun bende olmadığını gösterdiği için beni özellikle sevindirmişti. Bunun yanında bazı sabahlar vücudumda hiçbir sıkıntı olmamasına rağmen kollarımda ve bacaklarımda fark ettiğim aşırı simetrik dairesel morluklar, o zamana kadar hiçbir sorunum olmamasına rağmen bugün bile bana ıstırap çektiren karabasanlar. O gece annemin beni çağırıp gönderdiğini net hatırlıyorum. Sonraki bir hafta boyunca bazı geceler pikemi alıp apartman merdivenlerinde uyumuştum. Sabahlara babam beni merdivenden kaldırıp eve getirdiğini söyledi defalarca. Bana rüya gördüğümü söylediler ama o lekeyi gördüklerinde sanki daha önce yaşamış gibi, sanki daha önce yaşanmış gibi bir şey, hiçbir şey dememişlerdi. E peki lekeye ne diyorlar? O gün boyunca hiç kimse konuşmamaya, birbiriyle göz teması kurmamaya çalıştı.
Yani.
Sanki her şey bir şeyler yaşamıştı ama tekrarlanmamasından korktuğu için susuyordu. En azından ben o haldeydim. O günden itibaren yatmadan önce salonda birisi var mı diye kontrol etmeden uyuyamaz hale geldim. O gece ne oldu, beni gönderen kimdi bilmiyorum ama beni çağıran varlığın fiziksel olduğuna eminim.
Abi çocuk dindar bir evde. Akşam hikayeler mikayeler anlatıldı. Çocuk da çok etkilendi. Korkunç bir kabus gördü annesinin bu hale geldiği. Koltuk.
Sıvı.
Koltuğu görmek isterim.
Nasıl mesela? Aynen.
Koltuk abi.
Kanıt var bir sonraki fotoda.
Ne diyorsun?